Friends. Arkadaşlar. Hello. Hi. Merhaba demek için hello ya da hi deriz. My name is Zeynep. Benim adım Zeynep. I am Mehmet. Ben Mehmet. I'm Elif. Ben Elif. Adımızı söylerken my name is ya da I am ifadelerini kullanırız. Birine adını sormak istersek what is your name diye sorarız. What is your name? Senin adın ne? My name is Fatma. Benim adım Fatma. What is your name? Senin adın ne? I am Ali. Ben Ali. What is your name? Senin adın ne? I'm Serkan. Ben Serkan. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you, tanıştığıma memnun oldum demektir. Karşımızdaki kişi ise cevap olarak Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum der. What is your name? Senin adın ne? My name is Ahmet. Benim adım Ahmet. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. This is Buse. Bu Buse. Yanımızda bulunan bir arkadaşımızı bir başkasıyla tanıştırırken onu this is diyerek gösteririz. This is Selim. Bu Selim. This is Selma. Bu Selma. How are you? Nasılsın? I'm fine. Thank you. İyiyim. Teşekkür ederim. How are you? Nasılsın? I'm okay. Thank you. İyiyim. Teşekkür ederim.
How are you? Nasılsın? Great, thanks. Harikayım, teşekkürler. Birine nasılsın demek istersek how are you diye sorarız. İyiyim, teşekkürler demek için I'm fine, thank you. I'm okay, thank you. Great, thanks şeklinde cevaplar verebiliriz. Günün farklı zamanlarında birbirimize selam vermek için farklı ifadeler kullanırız. Sabah olduğunda good morning, günaydın deriz. Öğlen olduğunda good afternoon, iyi öğlenler deriz. Akşam olduğunda good evening, iyi akşamlar deriz. Gece olduğunda ise good night, iyi geceler deriz. Birine hoşça kal ya da güle güle demek istersek goodbye ya da bye deriz. Hello, my name is Dilek. What is your name? Merhaba, benim adım Dilek. Senin adın ne? Hi Dilek, I'm Can. Merhaba Dilek, ben Can. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Hi Hatice. Merhaba Hatice. Hi Mustafa. Merhaba Mustafa. How are you? Nasılsın? I'm fine. You? İyiyim. Ya sen? Great, thanks. Harikayım. Teşekkürler. Goodbye. Hoşça kal. Bye. Hoşça kal. Good morning Salih. Günaydın Salih. Good morning Yağmur. Günaydın Yağmur. How are you? Nasılsın? I'm okay. You? İyiyim. Ya sen? Great, thanks. Harikayım. Teşekkürler. Bye. Hoşça kal. Bye. Hoşça kal.
Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. İyi dersler.